Evet, belirtilerini gösterdiği gibi geliyor bana.
Kusura bakma, tamam.
Niye? Nereden buldun hocam?
Gözleri kapanıyor. Ya canım ya.
Birazdan çırpınmaya başladı ya.
Mesela 5 not.
Evet. Ref istemsiz hareketler yapmaya başladı.
Affet beni.
Farkında yani.
Üç kuruş bir yere vursam ki. <laughs>
Halen bayılmadı.
Ebru diyor ki sen bunu çok sevdin. Acaba dudağından öpsen diyor kurban. Prense döner iki denesini falan diyor. Ben de dalga geçiyor.
Üstüne döksek. Gitti.
Yakın.
Hocam ama bunu da şimdi ben nasıl ayıracağım omurilikle beyni? Çok zor.
Yüz ifadesi değişti vallahi.
Evet, şu an gidiyor.
Küçük ya.
Dur ben de bakayım şurada.
Oğlum.
Normalde bu kadar uzun sürmemesi lazımdı.
Demek ki siz
Yani normalde pamukla tutup da elimizden tutup da ama bu sefer de
Ben öyle yapalım dedim size. Ben yapardım yani.
Hocam tam bayılmamıştır o bence. Yine nefes.
Hocam bu biraz uyuşacak ya.
Ha şuna bak gidiyor.
Bayıldı ya.
gidiyor, evet.
Ay bana bir şey oldu ya. Çok böyle bir anda geldi koku.
Arkadaşlar ben gideceğim herhalde.
Gözüme falan.
Etkilenirseniz kesmeyin.
Yok ondan değil.
Yok hocam ya.
Şey kokusu geldi burnuma yani. Çektim içine.
Eter zaten bayıltır. Aynı işlemi sizde de yapsak öyle olur.
Gitti.
İnşallah bayılmaz.
Bakın bu diğer öğrencilere falan bu eterin varlığından falan bahsetmeyin. Çünkü bilinçsiz kullanım ölümlere sebep olabilir.
Hocam devrinizden doğru ya size de işlersin.
Yok bir şey olmaz. Ben bu kokuya çok alıştım.
Hadi ya.
Bağışıklık kazandım.
O ben hayır bayılmadı bence.
Kim şimdi?
Hocam nefes almıyor.
Bayıldı.
Biz üniversitede içerdik bunu.
Hı?
Ağlamayın hocam size de.
Gözlerinin kapanmasını bekliyoruz.
Hmm.
Gözlerini kapatmayabilir ama
Ay göz açık mı gitti şimdi bu?
şu an bayıldığını tam net görebilmek için zaten bayılmasaydı o sol ayak herhalde sanırım o şekilde kalmazdı.
Yamuk yumuk yumuk.
Bence bayılmadı hala.
Gözlerimi ben kapatayım.
Hayır, bayılma derken mesela insanlar da öyle biliyor ama gözleri açık gidebiliyor. En son tepki anında göz kası ne şekilde kasılmışsa kendini toparlamayabilir.
Hocam biraz pamukla yine ağzına falan şöyle burnunun üstüne tutarız dışarıda ya. Açalım artık yatalım işte.
Yok hani ani çarpmalara karşı böyle gerilmelere karşı
Bu benim rüyama girmez değil mi?
Sonra ya.
gençler yapacak bir şey yok.
Ben yaparım. Ya da kesmiyor hocam.
Yani ölecekse öldü.
Ölmedi, bayıldı.
Şu an ölmedi. Belli bir süre sonra yine yaşamına devam eder. Bu şekilde bırakırsak, açarsak daha sonra canlanır.
Dikiş yapacağız mı peki?
Hayır, onu bizim yapmamız biraz.
Yaşamaz ki zaten.
Yaşamın devam eder dedi ya.
Biz yapamayız bence onu.
Deli misin sen, kendin yapacaksın.
Evet.
Ama biz zaten dokunduğumuz zaman, bilinçsiz onun iç organlarına falan dokunduğumuz zaman
Deneyden görevli arkadaşımız.
Etraf.
Ve kurbağa.
Alayım mı? Hayır, dökecek misin?
İnşallah zıplamaz.
Hı.
Allah'ım.
şekil
Ay.
Dur kıpırdatma kıpırdatma.
Evet.
Ben gidiyorum.
Gözüken
Ya.
Oradan mı yine video yaptı?
Hümeyra'ya bak.
hayır, olmaz. Yani bu bir şey yok.
Bakalım ya. Ağzı açmıyor.
Bu görmeniz ve bilmeniz açısından gerekli şey.
Hocam ağzı kapalı kaldı bu arada.
Görmeniz ve bilmeniz açısından gerekli şeyler. İlk önce iğneyle tutturalım. Hümeyra.
Ağzı açılmıyor yani.
Şimdi iğneyle tutturalım.
Toplu iğneleri de kullanamam ama bir daha.
Niye? Kullanamayacağız zaten.
Biliyorum. <laughs>
Kullanamayacağız. Mümkün olduğu kadar şunlardan kullanmaya çalış.
Ya bakın görünmüyor.
Cam açın o zaman bir tane.
Ay kötü koktu ama.
Camı açın. Kötü kokar. Şimdi son olarak refleks var mı diye.
Yok. Hayır bak şimdi refleks yapacak.
Ben hiç beklemiyordum vallahi.
Hocam biraz daha koklatır mısınız?
Bence de hocam ya.
Yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Siz zıplan zıplan benim aklım uçtu.
Hocam dedi ki bak burada ben size bir şey okuyacağım, durun. Bakın. Bir pamuk parçasına bir miktar eter dökerek kavanoza koyunuz. Kurbağayı bu kavanoz içinde bir süre bekleterek bayılmasını sağlayınız. Çenelerini ayırıp makasla ağzının sonundan keserek beyni devre dışı bırakınız. Kesme işlemi sırasında kurbağada oluşan şokun atlatılması için 3-4 dakika bekleyiniz diyor.
Şimdi şöyle, bu diseksiyonda kurbanın çeşit çeşit parçalama olayları var. Kimisi refleks hareketlerini omurilikte merkezi olduğunu göstermek amacıyla inceler. Kimisi kurbağayı kesip bir amfibinin yapısının, iç organların yapısının ne olduğunu öğrenmek amacıyla keser.
Ama biz omuriliği yapacağız şimdi.
Biz genel olarak görmeye çalışacağız. Mesela az önce şu yaptığım en basit şey dahi
Burada diyordu ki sağ ayağı yaptığımızda sol ayak refleks gösterir. Sol ayağı yaptığımızda sağ ayak.
Asit dök.
Asiste de aynı şey olacak.
Asit dökelim mi ilk?
yok dökmeyeceğiz de.
Tutayım hocam bir şey. Şok olursa.
Acaba hala şey mi kaldı diye merak ediyorum ben.
Hocam demin sıçradı yine. Demin sıçradı hocam.
Ay yok.
Hala devam ediyor. Bunu tekrar bayıltalım mı ya?
Ya ben size diyorum biraz daha şey yapalım.
Ya nasıl hocam?
Hala devam ediyor.
Vallahi.
Yok hayır, yine kalabilir.
Öyle olmaz hocam. Ha hocam hadi ekran var.
Kalabilir. Kalabilir, kalabilir.
Burnuna koyarız hocam.
Oynatma, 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 oynatma. Arkadaşlar eldiven vereceğiz size.
Yok yok, eldiven almayayım ben de. Hümeyra'ya bırakacağım. Ama ben şu bistürden şüpheliyim şimdi.
Kesmiyor.
Evet ya kesmeyecek hocam.
Ama mecbur.
Bir gelen mi? Kantinden yiyip içelim.
Mecbur rastgele öyle keseceğim.
Orada eğlenmiyor ya. Git şurada eğlen, şurada.
Tutup bayıltabileceğim mi? Hemen ağızlarını kılar.
İnanmıyorum ya.
Bununla işimiz kalmadı.
Böyle.
Bilmem sen ne biçim birisin?
Eldiven var elimde, ne var?
Ya eldivenlik olsaydı.
Hümeyra en iyisi jilet kullanacağız ve maşallah yapacağız.
Hocam ciddi var ki.
Olur hocam.
Bakın.
Neresi?
Biraz daha biraz daha yapmış.
Kötü kokuyor ama ya.
Şey var mı? Burada
Koklama sakın bayılırsın.
Ya bu işi bu 15 ayda bitirelim. Der. Bir de hormonlar özellikle. Bu hormonlar
Hep çekmiyor hocam.
Evet.
Öldü.
Aferin, helal olsun sana da. Ölmedi bayılışı gibi.
Hocam çektim artık elimi.
Çek çek. İğnele.
Ters
Çift fırçada iğnele. Bunun hepsine bir şey var.
Yok ablam var.
Artık iğnele.
Ama elimle yapacağım artık.
Eline bastır bastır iğnele.
Bir dakika elime geçirelim.
İçine giriyor mu hocam? Buranın içine.
Girecek. Bu zar kısmından yakala bastır.
Nasıl yani?
Şu zar kısmını perde kısmından direkt sapla şeye. O evet direkt sapla.
Şuradan.
Iiii.
Bastır evet.
Sesini duydum iyiydim ya.
Hı, çok bastırmana gerek yok. O zaten belli bir şeyini bulur. Tamam.
Şunlardan alayım mı?
Hı hı.
Bir tane ben top iğne var ama ölmez.
Musa Hocam'ın odasına şey alayım mı?
Var hocam.
Ne?
Yine.
Yok yok, toplu iğnelerimiz var.
Ellerinden?
Hı hı.
Hı.
Niye bu iki arkadaşımız nöbetçi oldu? Tam 99'da. 2-2 gidiyor değil mi nöbetçilik?
Hı hı. İyi.
Evet.
Şu biraz geride oldu sanki.
Hı hı. O çok önemli değil.
Hı.
Şimdi yapmak